Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluk yüreğinize dolsun. Neslihan adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. İskambil falında genel bakım. Evet, çok üzgün olduğunuzu görüyorum burada Neslihan Hanımcığım. Bir hemcinsinizden yardım da alabilirsiniz bu arada. Ee, tekrar bir şans geliyor kapınıza. Şansınız, kısmetiniz çok açılıyor. Özellikle e, bu ayda sonuna doğru çok şansınız açılıyor. Bu yılın en şanslı burçlarından biri de sizsiniz e, diyebilirim. Ve büyük bir şans kapınız, kısmet kapınız açılıyor. Bir teklif var. İşle ilgili güzel bir teklif alabilirsiniz. Ee, sevgide aşkı bulma, sevgi çıtasının yükselmesi var burada. Ee, ve bir insanın size sevgiyle geri dönüşü var burada. Genç bir insan, bunu söyleyebilirim. Ee, böyle hafif esmer tarzda. Ee, ve e, bir konuyla ilgili bir teklifi var bu insanın size. Çok da özel bir teklif olacak. Ee, şans kapılarınız açılıyor. Hayal kırıklığına uğradığınız konuda, hani olumsuzluklar yaşadığınız konuda e, olumlu haberler alabilirsiniz. E, haberleşememe, haber iletişim olmayan insanlarla iki vakit içerisinde iletişim kopukluğu yaşadığınız, doğru düzgün haber almadığınız, aileniz olabilir, sevdikleriniz olabilir. Bunlarla tekrar iki vakit içerisinde, en geç iki hafta, iki hafta içerisinde tekrardan haber alabilirsiniz burada. Görüşme var, sevgi çıtasını yükseltme var. Ah, kusura bakmayın, hapşurdum. Hemen falıma devam ediyorum. Çok yaşayalım hep beraber inşallah diyorum. Ee, buradan e, bir konuda hayal kırıklığı, büyük bir üzüntü yaşadığınız e, gözüküyor. Onlarla ilgili ama durumun düzeleceğini size söylemiş bulunmaktayım. Maddiyatla ilgili güzel haberleriniz var. Özellikle de maddi konularda bir güçlenme, gücü elinize alma, maddi fırsatlar var. Büyük bir para gelişi görüyorum size. Ee, ve dediğim gibi genç esmerlikle e, kumrallık arasında bir insandan haber var. Ee, böyle söyleyeyim, iki tane ayrı genç erkek ve bunlarla görüşmeniz var. Evlatlarınız olabilir.
E, bilemiyorum. Güzel haberler var. Maddi konuda teklifler var. E, ve sevgi konusunda da bir olup beraber olup tekrar toplanıyorsunuz. Kazanan taraf siz olacaksınız. Bir konuda çok haksızlığa gelmişsiniz. Yalan dolana gelmişsiniz. Bunun için üzülmüşsünüz ama artık sevinme zamanı. Şans kapılarınız da açılıyor. Beraberliğinizde de bir toparlanmalar var. Ama şöyle bir durum da var ki kıskançlıklar nedeniyle çok tartışıyorsunuz. Ama e, burada gördüğüm kadarıyla artık fazla bir kıskançlık yapmanıza gerek yok. İkinci veya üçüncü kişi durumlarının ortadan kalktığını görüyorum. Tamamen size bir dönüş, sizin kıymetini anlayarak size bir geliş var. Toparlanma var aşkta ve iki vakit içerisinde de maddi konularda elinize gelecek bir maddi fırsat var. Ve orta yaşlı kumral bir insandan da destek var. Sevdiğiniz bir insanın size karşı bir adımı var burada. Bunu söyleyelim. Hem de aşk ve sevgiyle size geliyor bu insan. Tekrar bir af dileme durumları, tekrar bir barışma isteği var. Ee, ayrıldığınız, ayrı olduğunuz bir insan olabilir bu. Sizi hayal kırıklığına uğratan bir insan olabilir bu. Çok büyük üzüntü, çok büyük hayal kırıklığı yaratmış e, sizde bu ve e, ikinci bir, üçüncü bir kişiyi almış aranıza, e, böyle gözüküyor. Ama bu kişiden ayrılıp tamamen size doğru gelecek bu insan. Böyle söyleyeyim ve bir şans daha isteyecek sizden. Bunu söyleyebilirim. O insanla e, dengeyi bulamıyor. O insandan tamamen koparak size gelecek. Çünkü o insanın da ona karşı hataları olmuş. Bu arada sizin kıymetinizi anlamış. O yüzden size gelecek diyebilirim bu insanın. Üzüldüğünüz bu insan o üçüncü kişiyi terk ediyor, size geliyor. Yani belki de çoktan da bırakmış olabilir. Artık böyle bir insanı araya almak istemiyor. Bunu da söyleyelim. Ee, size kötülük edenlerin de üzüldüğünü, kendi kazdığı kuyuya düştüğünü en yakın zamanda da göreceğinizi söyler kartlarım. Kendinize bir gelip bir oh dediğiniz zamanlarınız olacak. Çektiğiniz sıkıntıların üzüntüsü bitecek. Bakalım. Evet, bu sizsiniz. Bu eşiniz. Bu da sizin için ne düşünüyorlar? Bunlar da onlar. Bakalım. Ve sonuçta ne yaşayacaksanız sonucunda ne olduğunu e, göreceğiz burada üç kartla amaçlarını. Ve bu da e, şöyle söyleyeyim, dilek kartınız olsun. Bakalım ne olacak. Evet. Evet, bakın burada e, şöyle söyleyeyim.
Bu sizsiniz dedik. Sizde e, dolu bir kalp var, aşk var, maddiyat var. Maddi anlamda çok şanslısınız. E, güzel şeyler yaşayacaksınız. Öyle gözüküyor. Burada büyük bir aşk, büyük bir sevgi, maddi konuda fırsatlar var. Şansınız dönüyor. Bunu da söyleyelim burada. Ve hemen bunu açalım. Bakın, haber ve iletişim olmayan insanlarla üç vakit içerisinde haber gelecek. İletişim iyiye dönüyor. Ayrı olduğunuz insanlarla iletişiminiz iyiye dönüyor ve bu insan aşkla, sevgiyle de size gelecek eşiniz. Öyle gözüküyor. Size kötülük edenlere bir bakalım. Evet, bakın kötülük eden insan bir bayan olarak çıkmış burada. Bir bayan tarafından iftiraya uğramışsınız. Çok büyük sorunlar olmuş, üzülmüşsünüz ve her şeyi maddiyat için yapmış bu insan. Ama maddi fırsat size geliyor. Maddi konuda iki vakte kadar bu insanın bir kaybı olacak ve maddi konularda yaşadığı bu kayıp e, bayağı bir kayıp verecek çünkü. Bayağı bir üzüntüsü olacak. Bayağı bir sorunları var bu insanın. Öyle sorunlarla boğuşuyor ki bu insan. Sizi hissetmeyebilirsiniz, duymayabilirsiniz ama iki üç vakte kadar sizin de kulağınıza gelecek. E, ve iki üç vakte kadar bu insanın da hayal kırıklığına uğradığını e, duyacaksınız. E, ve e, bir konuda da E, sorunları olduğunu duyacaksınız sonuçta ve kazanan siz oluyorsunuz. Sizi çok seven bir insanın geri dönüşü, sevgiyle size adım atması var. Biraz daha zamanı var. Böyle iki hafta dört gün e, diyebiliriz. Ya da dörtlü zamanlar. Mesela on dördü olur, yirmi dördü olur. Güzel bir insandan haber alacaksınız. Hiç görmediğiniz bir insandan. Uzun zamandır haber almayıp hayal kırıklığına uğradığınız insanlardan iletişim var. Her şeyin olumlu olacağını ve dileklerinizin de kabul olacağını söyleyebilirim Neslihan Hanım. E, yedi rakamı geldi, kırmızı kalp geldi. Dilekleriniz kabul oluyor. Sevinçle, istekle sevdiğiniz insanın size dönmesini, sevdiklerinizin haber etmesini istiyorsanız size çok güzel bir teklif, çok güzel bir konuşma, gel görüşelim, buluşalım, özledik seni gibi ya da biz gelelim seni görmeye gibi güzel olaylar yaşayabilirsiniz sevgi adına. Ee, çok güzel olaylar yaşayabilirsiniz. Çok da ilk defa bu kadar güzel çıktı bir falınız. Burada da e, durumunuzun nasıl olacağını belirleyebilmek için e, bir katina falı açalım derim. Bakalım. Evet, katina destelerimiz ne der? E, bunu da buraya koyalım, ona bakmıyoruz. Hemen ikili bir açılımla deve geldi. Gerçekten de burada ve Turan geldi. E, burada Ee, evine düşkün, e, sizi seven genç bir insanın varlığı var burada. Güzel bir insan ve deve var. Bir karar vereceksiniz. Ee, deve yüküyle malınız olabilir. Gurur yapan insanların önünüzde eğildiğini görebilirsiniz. Burada da Aral var. Olgun bir insanın yüzünü size çevirmesi, aile olmak istemesi, size gelmesi var. Bir tane daha seçelim. Bahçeler. Bakın bir bolluk, bereket, mutluluk, sevgi dolu günlerin geleceğini gösteriyor. Bir insanın da bir evladın da size dönmesi var. Ee, uzun zamandır görmediğiniz, haber almadığınız e, ve yıldızlar kadar parlak günlerin sizi beklediğini söyleyebilirim Neslihan Hanım. Katinalarımız da böyle dedi. Bakalım ara kartlarımızda neler var. Barış kartı geldi sevdiklerinizle ve parlak gelecek dedi. Buradan da iki tane kartımızı seçelim. Sabırla bekle dedi ve ışık işçisi. Ee, buradan da iki tane evren mesajı alalım size. İletişim geldi. Şimdi bunları tek tek açıklayayım. Ee, bunlardan başlayalım. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Sabırla bekle dedi melek kartları. Sen bir ışık işçisisin. Dokunduğun herkese ışık vermek, ışığı dünyaya getirmek için buradasın. Bunu yap dedi. Burada da e, her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok dedi. Burada da endişelenmeyi bırak, her şey yoluna girecek, parlak bir geleceğin sizi beklediğini ve sevdiklerinizle barış yapacağınızı gösterdi gerçekten de. Ve burada anka kuşu ve dönüşüm dedi evrenin mesajı. Yanıp kül olduğun veya acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi evrenin mesajı ve iletişim. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişimi kurmaya çalış dedi kartlar. Gerçekten doğru bir iletişim var burada. Doğruca kullanmak zorundasın bunu ve her şeyin yoluna girmesini ummaktan sakın vazgeçme. Ee, güzel şeyler yolda dedik. Ee, ve bakalım ay kartlarım ne diyecek ve ay kartıyla da size veda etmek istiyorum hemen. Şöyle, bunlar karıştırılmıştır. Üç tane ay kartı mesajı çektim.
Ki e, güzel bir veda olsun. Refah önde. Refah geliyor size. Yeni bir başlangıç geliyor. Yeniden başlama sevgiyle. Hayallerinizin pratik bir dokunuşa ihtiyacı var. Yani yeniden bir başlangıç yapıyorsunuz ama sevgiyle, aşkla, güzellikle ve karşınızdaki insan artık pişman olup size gelip sizin değerinizi anlamış durumda ve her an kapınız çalınabilir diyorum. Ve güzel olaylara açık olun. Ee, sevgiyle bekleyin. Mucizeler sizinle olacak. Güzellikler sizinle olacak. Öbür üçüncü kişilerin etkisi tamamen bitmiş. Ee, kendi dertlerine düşmüşler. Kendi sorunlarıyla uğraşıyorlar ve size yaptıkları kat be kat çıkıyor bu insanlardan. Hiç korkmayın. Yolunuza devam edin. Bayağı güzel çıktı falınız. İnşallah da güzelliklerle gelsin, mutlulukla gelsin. Üzüntülerinizin hafifleyeceği güzel bir ay olsun diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgide kalın, sevgiyle kalın. Mutluluklar.